MARMARİS Şehir Stadı'nda düzenlenen Marmaris Kaymakamlığı Mahalleler Arası Futbol Turnuvası'nda oynanan iki maç sonucunda şampiyon Bozburun Gençlik Spor oldu. Şampiyonanın ikincisi Bayır Gençlik Spor olurken Turunç Gençlik Spor ise üçüncülüğü elde etti. Bayır Spor ve Bozburun arasında oynanan final müsabakası sırasında iddiaya göre Bozburun taraftarı bir kişinin yapmış olduğu el hareketi sonucu iki takımın taraftarları sahaya indi. Hem futbolculara hem de birbirlerine saldıran taraftarları polis ekipleri göz yaşartıcı spreyle müdahale ederek ayırdı. Marmaris Kaymakamı Ertuğ Şevket Aksoy, öfkeli kalabalığı sakinleştirerek olayın tatlıya bağlanmasını sağlarken, futbolcu ve taraftarın sakinleşmesinin ardından kupa töreni yapıldı. Turnuvaya katılan ilk üç takıma madalya ve kupaları final maçının ardından ter döktükleri sahada verildi. Şampiyonlar kupalarını ve madalyalarını Marmaris İlçe Kaymakamı Ertuğ Şevket Ersoy, AK Parti Muğla İl Başkanı Kadem Mete ve AK Parti Marmaris İlçe Başkanı Ceyhun Gökmen'in elinden aldı.
Başkanım, bir bakabilir miyim? Dostluk için oynanan maçta bir tane bekçi var. Bekçi var. Nerede o bekçi? Sabahtan beri.
Değmiyormuş da. Ama gelmiyormuş yani, yazık yani.
Ama benim şimdi sizden ricam,
Biz ayırmaya gidiyoruz, bana
ondan sonra gelin, hata yapmışsa gelin.